Arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Seans içerisinde bugün bir Aselsan ve Türk Hava Yolları hisse senetlerinin değerlendirmelerine bakalım. Şimdi daha önceki videomuzda ve grafiklerimizde anlatmış olduğumuz gibi bir üçgen formasyonu içerisinde hareketlerini yukarı aşağı devam ettiren Aselsan iki üç gündür direnç hattı bölgesinde, yani dük olma telaşında diyebiliriz. Bu bölgeyi yukarı doğru ataklarla zorluyor fakat üzerinde kapanışlar pek alamıyor. E, teknik olarak şöyle E M A ortalamamızı açarak başladığımızda ise beş ve on günlük ortalamanın E M A yirmi birin üzerine çıkması ile birlikte e, bu bölgede güçlü bir atak sergileyen e, hisse fiyatlamasında pazartesi itibariyle e, bugün özellikle E M A elli beş on beş kırk ikilerde bulunan E M A elli beş seviyesinin üzerine iğneler atılmaya başlası, başlaması hisse için pozitif olarak değerlendirilebilir. Ee, yakın destek noktası olarak beş günlük E M A ortalamamız biliyorsunuz on beş otuz iki üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü hareketleri e, eşlik edilebilir ve takip edilebilir. Bu bölgede özellikle e, on beş kırk iki üzerindeki e, direnç bölgesi olarak on beş seksene doğru gitme hevesi söz konusu olabilir. Ee, yine bu bölgede şöyle açalım. Pivot değerleri olarak da açıp baktığımızda görsel olarak şöyle kapatıp daha net görmemizi sağlayalım. Yani on beş yirmi altı desteğinin üzerinde kaldığı sürece on beş kırk beş direncimiz var. R iki seviyemiz haftalık pivot ve üzerinde on beş altmış beş. E, bu bölgede bir on beş kırk beş ile on beş altmış beş arasında bir rezonans bölgesi olacak gibi bir durum söz konusu olabilir. E, bunun e, etkin nedenlerinden bir tanesinde e, R S I ve osilatörlerin yani sıfır hattının üzerinde e, kalmaya çalışması ve acaba tekrar geri çekilip bir pivota e, onay için geri çekilebilir mi endişesi olabilir. E, zira on beş sıfır altıda pivot değerimiz var. Haftalık pivot değerimiz on beş sıfır altıda bulunuyor. Bu bölgeyi tekrar test veya onay için geri gelebilir mi endişesi de e, taşınabilir. E, özellikle bu noktada on beş yirmi altının yakın destek seviyesi olarak e, takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. E, daha kısa periyotta hisse fiyatlamasına e, bakacak olursak saatlik periyotta biliyorsunuz. Genelde ben hisseleri bu şekilde takip etmeye çalışıyorum. Günlük pozisyonlarının e, durumlarıyla beraber e, al saç, al sat bölümünde ise e, sıkışıklık alanlarının ne yöne kırıldığını en iyi e, saatlik periyotlarda e, sinyal ürettiğini düşünüyorum. E, gördüğünüz gibi burada e, saatlik periyotlarda tüm E M A değerlerinin üzerine çıkan hisse fiyatlaması bir geri çekilerek saatlikte E M A elli beşe kadar bir sarkma söz konusu olmuş. Bu bölgede yine bizim haftalık R bir seviyemiz destek olarak çalışmış.